啊，刚才大家听了这钙的作 用之后，我相信每个人第一个 感觉是特别兴奋，第二个感觉就是震惊，第三 个感觉就是钙有这么大的作用啊！
Herkesin şu anda kalsiyumu dinledikten sonra bedenimiz için rolünün ne kadar büyük olduğunu anladığına inanıyorum. Böyle bir konsepte normal yeme yoluyla, normal hayatta her birimiz ve her aşama için kalsiyum alımının gerekliliğini ve kalsiyum durumumuzun ne olduğunu anlamamız önemlidir.
我接受了这样 一个概念 之后，那我们就有必 要了解一下，通过正常的吃饭、正常的生活，我们每个人每个年龄阶段，现该对钙的摄入量是一个什么样的状况？
doksanlı yılların başlarında Çin Beslenme Derneği, Çinli vatandaşların kalsiyum alımı üzerine bir tablo oluşturdular.
钙 在我们身上 设立了一个表格，这个表格上它有 几个名词解释。
Bu konuda birçok terim ortaya konmuştu.
第一个 就是年龄阶段，第 二个呢就 是你的需求量，第二个呢就是 日摄入量，就是通过你的一日三餐 正常吃饭，就是 日缺乏量。
Birincisi yaş, ikincisi yaşa bağlı alım yani ihtiyaç, üçüncüsü günlük gerekli kalsiyum ihtiyacı ve dördüncüsü de farklı yaşlara bağlı normal bir günlük diyette alamadığımız miktar nedeniyle oluşan eksiklik.
不 同的年龄阶 段，每天通过正常的饮食，每个年龄 阶段都 有每日缺乏的这个量，于是它就出现了 我们各个年龄阶段，比如零到一岁的每 天的需求量，他正常的 发育成长 需要的量是四百毫克，无论是母 乳还是钙制品还是吃上蛋白，那么它整个呢 进入体的钙也就是两百毫克。
Örneğin sıfır ila bir yaş arası çocuklarda normal büyüme ve gelişme gereksinimi dört yüz miligramdır. Ancak anne sütü, takviye edici sütler ve pirinç olsun, vücuda giren kalsiyum ancak iki yüz miligramdır ve büyüme döneminde her gün iki yüz miligramlık eksiklik yaşanmaktadır. Bugün bazı çocuklar ve ergenler hakkında hepimiz çok endişeliyiz.
那这个小孩子他每天缺乏的就是两 百毫克。
Bir çocuğun çocuklukta yaklaşık günde sekiz yüz miligram ihtiyacı vardır.
我们今天 都非常关注一些 儿童和青少年。
Ancak çocuk ebeveynlerinin kendisi için hazırladığı yiyeceklerle vücuda sadece dört yüz miligram alabilir.
儿童阶段，他每日需要的量大 概在八百毫克。那 我们每天通过父母辛辛苦苦给他做的饭，只能 进入到体 内四百毫克，每天 也要 缺四百毫克。
Yani dört yüz miligram eksikliği oluşur. Genç yaşlarda ihtiyaç bin miligrama çıkar ve ancak beş yüz miligram kadar dışarıdan alabilir ve bakıldığında yine beş yüz miligram eksikliği vardır.
青少年呢，一 天需要一千毫克，摄入进来呢就是五百，那 缺乏是多少？
Ve yetişkinler günde sekiz yüz miligram kalsiyuma ihtiyaç duyarken gün içinde alınan kalsiyum miktarı maksimum üç yüz üç yüz elli miligram kadardır.
是五百。而成年人 每天需要八百，啊，进入体内的是八到三百，每 天就缺两百。六十五 岁以上的叫做 老年人，每 天需要一千两百毫克，能摄，因为老年人吃饭少了，他 能摄入的 量只有四 百五十毫克，那他缺乏的就 达到 七百五十毫克。
altmış beş yaş üzerindeki kişileri düşünürsek bu yaşlarda ihtiyaç gittikçe artar. Yaklaşık günlük bin iki yüz miligram kadar kalsiyum almak gerekir. Yaşlılar daha az yemek yediği için sadece dört yüz elli miligram tüketebilirler ve eksiklik yedi yüz elli miligrama ulaşır.
这也 就 是很多老年人为什么年 龄越大，腿 就越佝偻，腿脚就越不灵便啊，反应就很迟钝，因为就是他年龄的减少。
Yaşlandıkça vücudunuz zayıflar, bacaklarınız ve ayaklarınız eskisi kadar esnek olmaz.
那今天 有一个很大的一个族群，就是我 们的这 个孕妇、哺乳，还有就是 哺乳期的妇女，那他们每天需要的量是多少？
Reaksiyonlar daha donuk olur ve hatta bazı kronik hastalıklar ortaya çıkar. Bugün hamile kadınlar, emziren anneler ve emziren kadınların olduğu büyük bir grup var.
他 们两个人的钙 要两个人 来用，他们每 天需求量一千五百毫克。
Bu yüzden her gün ne kadar ihtiyaç duyuyorlar, bunu bir düşünmek gerekir.
但我 们的孕妇今天就是天天吃鱼，天 天 吃虾，天天吃那些高 蛋白、高营养的产品，吃鱼啊，或者是饭，也只能进入体内五百毫克，这也是我 们反映当前难怪我们孕妇会出 现这个抽筋啊，会出现这个腰腿疼 痛啊、压迫呀、脚肿啊，啊，甚至会引发妊娠高血压综合征，生活比较早、胎儿早 产等等 等等。
Çünkü günde bin beş yüz miligram ihtiyaç duyarlar ve yedikleri yemeklerden ancak beş yüz miligram kadar ihtiyacı karşılayabilirler. Bu nedenle hamile kadınlarımızın bacak krampları olacağına şaşmamalı. Bel ve bacaklarda ağrı, baskı, şişmiş ayaklar ve benzeri. Bu nedenle bu tabloya göre halkımızın beslenme yapısının bugün açıkça kalsiyum alımı ve tedariği için yetersiz olduğu söylenebilir.
由此，我们大家看 完这个表格之后，必须 要 承认一个现实：今天我们国民的 营养结构对钙的摄入量和方方面面都会受到影响，久而久之就会 引出因缺钙而引发的一些疾病。
Bu yüzden kendimizi takviye etmenin bir yolunu bulmalıyız. Aksi halde bahsettiğimiz altı fonksiyon her yönden etkilenecek ve zamanla kalsiyum eksikliğinin neden olduğu bazı hastalıklara yol açacaktır.